Merhaba arkadaşlar. Bugün dokuzuncu sınıflarla birlikte işlediğimiz hücre zarından madde geçişleri konusunun videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videoyu izleyerek tekrar hücre zarından madde geçişleri konusunun üzerinden geçip pratik yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hücre zarından madde geçişlerini biz ikiye ayırıyoruz. Birincisi küçük moleküllerin geçişi. Buradaki küçükten kastımız arkadaşlar zaten zardan geçebilecek büyüklüktekiler olacaktır. Büyük moleküllerin geçişinde ise kendi kendine zardan geçemeyen büyüklükte molekülleri ifade edeceğiz. Öncelikle küçük moleküllerin geçişine bakalım. İki yolumuz var: pasif taşıma ve aktif taşıma. Pasif taşıma yöntemlerimiz difüzyon ve ozmoz. Difüzyonun içinde basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyona değineceğiz. Öncelikle arkadaşlar pasif taşımanın özelliklerini şöyle bir gözden geçirelim. Pasif taşıma arkadaşlar moleküllerin çok yoğun oldukları yerden az yoğun oldukları yere doğru taşınmasıdır. Adı üstünde pasif bir taşıma olduğu için arkadaşlar A T P harcamamıza gerek yoktur. Çünkü moleküller kendi kinetik enerjileriyle çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiş yaparlar. E, pasif taşımanın diğer bir özelliği arkadaşlar A T P harcamadığımız için canlı cansız ortamlarda bu taşıma biçimini görebiliriz. Çoktan aza doğru giden arkadaşlar bu taşıma biçimi ortam yoğunlukları eşitlenince tamamlanacak. Örneğin bir yerde e, doksan molekül olduğunu düşünelim. Bir yerde on molekül olduğunu düşünelim. Nerede eşitlenecek arkadaşlar çoktan aza geçiş? Her iki tarafta elli olduğu zaman geçiş sona ermiş olacak. Evet, şimdi arkadaşlar e, pasif taşıma şekillerine bakalım. Bütün pasif taşıma şekilleri için zaten genel özellikler geçerli olacak. Şimdi basit difüzyon arkadaşlar fosfolipid tabakasından geçişi bize ifade edecek. Fosfolipid tabakasından kimler geçebilir arkadaşlar? Genellikle gaz moleküllerinin tercih ettiği bir geçiş şeklidir. Onun haricinde yağ asitleri, yağ olduğu için arkadaşlar fosfolipidler, yağ asidi, gliserol gibi moleküller buradan geçebilirler ve yağda çözünen A D E K vitaminleri de geçişte bu yolu tercih ederler. Diğer özelliklerimiz aynı. Yine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçeceğiz. A T P harcamayacağız. Canlı cansız ortamlarda ortam yoğunlukları eşitleninceye kadar devam edecek. Örneğin arkadaşlar bunu bir ortamda parfüm sıkmaya örnek verebiliriz. Bir yerde parfüm sıktığımızda parfüm molekülleri çok olduğu yerden az olduğu yere doğru difüzyonla geçerek ve eşitlenerek e, odanın bir başından diğer başına doğru e, difüze olabilir. Kolaylaştırılmış difüzyondaysa arkadaşlar, onu da şuraya alıyorum. Kolaylaştırılmış difüzyonun farkı ise şu arkadaşlar. Yine A T P harcamıyoruz. Çok yoğundan az yoğuna geçiriyoruz. Ee, ortam yoğunluklarının eşitlenmesini bekliyoruz. Fakat kolaylaştırılmış difüzyonda artı olarak taşıyıcı proteinler kullanılıyor. Bunun sayesinde de geçiş kolaylığı sağlanmış oluyor arkadaşlar. Zaten gaz gibi moleküllerin geçişi daha kolay olacaktır. Fakat biz bu e, geçiş yöntemiyle, kolaylaştırılmış difüzyon yöntemiyle glikoz gibi, e, amino asit gibi ve suda çözünen B C vitaminleri ve zaten hali hazırda su gibi moleküllerin bu şekilde e, fosfolipid tabakasından değil de e, kolaylaştırılmış difüzyonda görev alacak olan taşıyıcı proteinlerin üzerinden ya da ya taşıyıcı proteinler arkadaşlar ya da e, bu yine bu çeşit iş görecek olan kanal proteinlerini göreceğiz bu taşıma biçiminde. Arkadaşlar biraz daha aşağı inmek istiyorum. Ozmozdaysa, ozmoz dediğimiz taşıma biçimi ise suyun difüzyonu. Nereden difüzyonu arkadaşlar? Yarı geçirgen bir e, zardan, yani seçici geçirgen bir zardan difüzyonu. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Zaten suyun hiçbir zaman e, enerji harcanarak bir geçişi söz konusu değildir. Her zaman e, enerji kullanılmaksızın geçiş yapacaktır. Birazdan şekilleri üzerinde size tekrar göstereceğim arkadaşlar. Büyük moleküllerin geçişine bakarsak, büyük moleküllerin geçişinde çoktan e, aza, ay, özür dilerim, aktif taşınmadan bahsetmedik. Öncelikle aktif taşımadan bahsedelim. Aktif taşıma arkadaşlar adı üstünde aktif olduğu için A T P harcanan bir taşımadır. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama madde geçecek. Dolayısıyla az olan daha da azalacak arkadaşlar. Çok olan e, bölüm daha da çoğalacak yoğunluk bakımından. Dolayısıyla burada bir eşitlenme söz konusu olmayacak herhangi bir eşitlenme. E, dolayısıyla arkadaşlar e, A T P harcadığımız için canlı ortamlarda gerçekleştiğini e, söyleyebiliriz. Burada da taşıyıcı proteinler ve enzimler kullanılıyor aktif taşımada. Enzim kullandığımız için arkadaşlar yüksek sıcaklık e, iyi bir etki yaratmıyor aktif taşıma üzerinde. Yüksek sıcaklık çünkü enzimleri arkadaşlar denatüre forma dönüştürüyor. O yüzden yüksek sıcaklıktan negatif etkilendiğini söyleyebiliriz bu taşıma biçiminin. Evet, büyük moleküllerin geçişine bakalım. Büyük moleküllerin geçişinde endositoz ve egzositoz var dedik. Endo arkadaşlar iç demek, egzo her zaman dışı ifade edecek. Dolayısıyla burada azdan çoğa ya da çoktan aza gibi bir durum yok. Endositozda her zaman hücrenin içine doğru, egzositozda da hücrenin dışına doğru geçeceğiz. Hem endositozda hem de egzositozda zaten büyük moleküller taşımaya çalıştığımız için mutlaka A T P harcanacak arkadaşlar. E, fagositoz katı moleküllerin hücre içine alınması, yani yeme anlamına geliyor. Pinositoz ise sıvı moleküllerin hücre içine alınması anlamına geliyor. Egzositozda dediğim gibi atık maddelerin hücre dışına verilmesini ifade ediyor. Diğer özelliklerini arkadaşlar gelin şekil üzerinden tekrar bahsedelim. Evet, öncelikle tekrar küçük moleküllerin zardan geçişine bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz hücre zarını oluşturan şöyle çift sıra tabakalı yapımız var. Buna fosfolipid diyoruz. Fosfolipidler biliyorsunuz arkadaşlar fosfat, gliserol ve iki tane de yağ asidi kısmından oluşuyor. Dolayısıyla hatta söylemiştik fosfat grubu su seven hidrofilik kısım, yağ asidi de suda çözünmediği için e, su sevmeyen hidrofobik kısımdı. Şimdi arkadaşlar basit difüzyonda ne dedik biz? Bir molekülün çok olduğu yerden az olduğu yere doğru e, fosfolipid tabakası üzerinden geçişi dedik. A T P harcamadan gerçekleşiyor. Hücre içinden dışına doğru da olabilir, dışından içine doğru da olabilir. Önemli olan e, nerenin çok olduğu, yani çoktan <clears throat> aza bir geçiş söz konusu olacak. <clears throat> Şimdi arkadaşlar kolaylaştırılmış difüzyondaysa dedik ki taşıyıcı proteinler ya da kanal proteinleri kullanmak zorundayız. Çünkü bu moleküller fosfolipid tabakasından geçemiyorlar. Yine çok oldukları yerden az oldukları yere doğru geçiyorlar. Yine A T P harcamıyoruz. Fakat ne kullanıyorduk? Taşıyıcı proteinler ya da kanal proteinleri kullanıyoruz. Su, glikoz, B C vitaminleri, mineraller, amino asitler, kolaylaştırılmış difüzyonla zardan geçmeyi tercih eden moleküller. Basit difüzyonda gazlar, yağda çözünen adek vitaminleri, gliserol ve yağı çözebilen alkol gibi moleküllerse basit difüzyonla geçişi tercih ediyorlar. Evet, bir diğer görselimize geçiyorum. Evet, suyun yarı geçirgen bir zardan geçişine ne dedik arkadaşlar? Ozmoz. Görüyorsunuz burada sükroz molekülleri ve saf su var. Saf suyun içinde çözülmüş hiçbir madde yoktur. Ee, burada ise sükroz molekülleri var. Sükroz bir disakkarit olduğu için zaten yarı geçirgen bir zardan e, geçemeyecek. O yüzden arkadaşlar yarattığı emme kuvveti sayesinde su molekülleri e, sükroz moleküllerinin olduğu yere doğru geçecek ve gördüğünüz gibi burada su seviyesi yükselecek. Ve yine bir pasif taşıma biçimi olduğu için arkadaşlar A T P harcamıyoruz. Diğer bir görselimize bakalım. Evet, pasif taşımayla aktif taşımayı karşılaştırdığımız bir görselimiz var. Tekrar basit difüzyona bakalım. Çok olduğu yerden moleküllerin az olduğu yere fosfolipid tabakasından geçişi idi. Genellikle gazlar bu yöntemi kullanıyor dedik. Kolaylaştırılmış difüzyondaysa bakın bu görmüş olduğunuz yapı e, kanal proteini, taşınacak maddenin şekline uygun olan versiyonları ise taşıyıcı protein adını alıyor. Yine görüyorsunuz çok yoğun ortamdan az yoğun ortama madde geçişi kolaylaştırılmış difüzyon. Her ikisinde de tekrar söylüyorum A T P harcamıyoruz. Aktif taşımaya baktığımız zaman arkadaşlar şu dörtgen moleküllerin geçişi söz konusu. Görüyorsunuz onlar için özelleşmiş bir taşıyıcı protein ve ona yardımcı olan enzimler olmak durumunda. Bu şekilde az olduğu yerden çok olduğu yere doğru geçiyor ve görüyorsunuz A T P harcanıyor. Şimdi büyük moleküllerin zardan geçişine tekrar göz atalım. Büyük moleküllerin zardan geçişinde ilk olarak endositoz çeşitlerine, yani içeriye doğru taşıma şekillerine bakalım. En bariz örneklerinden birisi arkadaşlar fagositozun amibin fagositozu. Amip bakın yalancı ayaklarını uzatıyor. Yalancı ayakları sayesinde katı besin maddesinin etrafını çeviriyor ve hücre içine bir koful halinde alıyor. Bu kofula fagositik koful diyoruz ve bunu lizozom organeliyle, yani sindirim sağlayacak olan organelle birleştirip sindirim kofulu haline getiriyoruz ve daha sonra sindirim ürünlerini kullanabiliyoruz. Arkadaşlar burada önemli olan bir durum var. Görüyorsunuz buradaki koful oluşumunu. Bu kofulu nereden yaptık? Hücre zarından. Dolayısıyla fagositoz gerçekleşirken Hücre zarının yüzey alanı azalır arkadaşlar. Buradan koparıp koful yapıyoruz çünkü. Dolayısıyla yüzey alanımızın azaldığını göreceğiz. Pinositoza bakalım. Arkadaşlar pinositozda sıvı maddelerin geçişi için, yani bir çözelti halindeki maddelerin geçişi için kullanılıyor. Hücre zarında bir çökelti meydana getiriyor sıvı maddeler ve o çökeltinin etrafını hücre zarı sarıyor ve pinositik koful meydana geliyor. Yine bir koful oluşturduğumuz için hücre e, zarı yüzey alanımız azalıyor. Tekrar söyleyelim. E, fagositozda da pinositozda da A T P harcamak zorundayız. Buraya bir not düşelim arkadaşlar. E, endositoz çeperli, yani hücre duvarı ya da hücre çeperi olan hücrelerde gerçekleşmez. Sebebi de hücre duvarının bu şekilde e, çökelti yapmaya ya da yalancı ayaklarla sarmaya imkan vermemesi. E, burada bitki hücrelerini ve mantar hücrelerini örnek verebiliriz. Bakteri diyeceksiniz. Bakteriyi bir saniye bekletiyorum. Fakat arkadaşlar egzositoz çeper kenarındaki bölgelerden çıkış yapabileceği için çeperli hücrelerde görülür. Şuradan örnek vereyim arkadaşlar. Yukarıya çizeyim. Bakın mesela bir bitki hücresi düşünelim. Bu bitki hücresinin dışarıdaki katı molekülü yalancı ayaklarıyla veya çökelti yaparak bu duvardan geçirmesi mümkün değil. Bu yüzden endositoz yapabilmesi mümkün değil. Fakat arkadaşlar burada birikmiş olan bir maddeyi, yani atık maddeyi, evet şuradaki atık maddeyi arkadaşlar hücrenin dışına açık kanallardan verebilir. Dolayısıyla egzositoz yapabilir. Fakat arkadaşlar bakteriler bu konuda farklı bir kategoride. Biliyorsunuz bakteriler nedir? Prokaryot. Prokaryot ne demek? Zarlı organeli yok. Dolayısıyla bakterilerde bu şekilde bir koful oluşumu gözlemleyemeyiz. Bu yüzden bakteriler endositozda yapamaz, egzositozda yapamaz. Kendilerine ait farklı yöntemlerle madde taşıyorlar. Şimdi egzositoza bakalım arkadaşlar. Egzozdan aklınıza gelsin. Dışarı doğru madde taşınmasını ifade ediyor. İçeride oluşturulan bir kesecik içinde atık maddeler biriktiriliyor ve bu kese dışarıya atılıyor. Maddeler dışarıya atılırken e, koful ise tekrar hücre zarına katılıyor. Bu yüzden hücre zarı yüzey alanı artıyor arkadaşlar. Ee, yine büyük moleküllerin geçişinde olduğu gibi yine egzositozda da dışarıya madde geçişi sırasında da mutlaka A T P harcandığını göreceğiz arkadaşlar. Evet, hücre zarından madde geçişleri konumuz bu kadar arkadaşlar. Bir başka konuda tekrar birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın, sağlıkla kalın.